Selam, kanalıma hoş geldiniz ya da bilmiyorum, hoş gelmemiş de olabilirsiniz. Emin değilim yani bundan. Niye bu kadar enerjiksin derseniz bilmiyorum, video çekmek zorunda olduğum için bir tık video çekiyorum galiba. Zorunda da değilim aslında. Kimse de izlemiyor videoları. Kimse izlemiyor demeyeyim. İzleyen takipçilerim var. Onları çok seviyorum. Asya özellikle seni çok seviyorum. Bana sürekli mesaj atıyorsun. Beni storylerinde falan paylaşıyor. Canım arkadaşım, canım takipçim. Ee, kendi arkadaşlarımdan daha çok bana destek oluyor kendisi. Neyse, konumuz bu değil. Bugün dünyanın en gerçekçi, e, böyle en güvenilir kaynağı olan, senin hangi hayvan olduğunu, hangi çizgi film karakteri olduğunu, hangi dizi karakteri olduğunu falan öğrenebildiğin ve sana bunları gerçekten gerçek, yüzde yüz gerçek olarak anlatan e, test ve kaynak olarak onediyor nokta com'dan birkaç tane test çözeceğiz beraber. Yani bomboş bir video olacak daha doğrusu. Bugün bu arada videoyu yatakta çekeceğim çünkü kalkmaya üşeniyorum. Böyle süslenip püslenmeye hiç halim yok. Sizin için de süslenecek değilim zaten. Yani her, hepiniz benim en çirkin hallerimi gördünüz. Buraları da görseniz bilmem olmaz. Yeni biriyle tanışıyorum mesela. Bana diyor ki aa YouTube kanalım mı var, izleyeyim diyor. İzleme kardeşim. Eski videolarıma gitme. Son videolarımı izle. Onlar da gerçi cringe de. Neyse. Öyle yani. Birazcık sesim garip gelebilir. Kısılıyor sesim. Bilmiyorum niye böyle. Birazcık bağırarak konuşacağım. İşte bugün birazcık test çözeceğiz. Birazdan sizi şuraya koyayım. Boş konuştum. Koyayım şuraya, oturayım, sohbet edelim, hem de test çözelim. Geliyor mu ben? Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone ol. Allah rızası için. Öptüm. Bye. Geldim. Annem hep videolarımın boş olduğunu ve saçma sapan videolar çektiğimi söylüyor. Bu videoyu da izleyeceğini biliyorum. Evet anne, bu da saçma sapan bir video. Farkındayım. Ama ne yapabilirim? Birkaç tane test bulup geldim. Saçma sapan testler buldum. İlk önce ne kadar azimlisin testini çözeceğim. Ee, ben bunun cevabını biliyorum. Aslında hiç azimli bir insan değilim. Genel olarak hiçbir şey için azmetmem, çabalamam. Yani yapım değil. Hiçbir şey için uğraşamam ama yine de test çözeceğim. Belki azimliyimdir, bilmiyorumdur. O ne diyor ne derse o. Öncelikle cinsiyetini belirtir misin? Erkeğim. Kendine oluşturduğun bir hedef listen var mı? Var. Her yıl yaparım. Kesinlikle.
Ee, her yani kesinlikle her yıl yapıyorum. Şuradan da gidebilirsiniz videoya. Kendine en beğenmediğin özelliğin aşağıdakilerden hangisidir? Üşengecim, sinirliyim, çok umursamazım, bayağı takıntılıyım. Üşengecim. İstediğin şeyi başarmak için her şeyi yapar mısın? Hayır. Peki sen çay insanı mısın, kahve mi? Kahve. Kötü hissettiğin zamanlarda ne yapmayı tercih edersin? Müzik dinlerim. Favori Harry Potter karakterini seçer misin? Yani Harry Potter karakteri seçebilecek kadar Harry Potter izlemedim. Çok sevmem Harry Potter'ı. Ama şu kötü karakteri seçeyim. Bir renk seçmeni istesek mor seçerim. Sen çok azimli bir yapıya sahip olabilirsin diyor. Biliyordum azimli bir insan olduğumu. En son yani düzenli olarak YouTube videosu atmamda ne kadar azimli olduğumu herkes öğrenebilir. Hangi efsane Türk dizi karakteri benim kankiştom olacak? Erkek cinsiyetim. Kendini nasıl tanımlarsın? Neşeli bir insan olarak tanımlıyorum. Haksızlığa uğradığın zaman sesini çıkarabilir misin? Evet. Yakın arkadaşın senden anlam veremediğin bir istekte bulunsa, kimsenin derdiyle uğraşamam. Ne yaparsa yapsın. Bir renk seçmeni istesek hangisini seçerdin? Mor. Peki sen ne tarz ortamlarda vakit geçirmekten daha fazla keyif alırsın? Sevdiğin insanların hangi ortamdaysa o ortamda bulunmakta keyif alırım. İnsanların az olduğu yerde bulunmaktan, kesinlikle kalabalık ortamlar, kendi kendime kalabildiğim yerler. Sevdiğim insanların olduğu yerlerde olayım. Dış görünüşüne önem gösteren biri misin? Evet, güzel bakımlı görünmek benim için çok önemli. Kesinlikle. Yersen. Sabah kalkınca suratıma bir su çarpıyorum, bana yeterli geliyor. Sadece temiz olmaya özen gösteririm. Aynen, sadece temiz olmaya özen gösteririm. Güzel görünmek çok umurumda değil. Seni bu hayatta en çok ne sinirlendirir? Her şey. Senin en yakın arkadaşın kesinlikle Jülide olurdu. Aslan Kral değil. Ailemin kralı. Aslanın ailemin kralıydı galiba. Ailemin kralında oynayan e, Gülben. Yok, Jülide pardon. Gülben'le alakalı. Olur, Jülide ile anlaşırdık bence. O da estetik girl. Ben hiç estetik yaptırmadım ama burnumu yaptıracağım. Prim olsun diye. Yaşını seçer misin? Şimdi bu benim aşırı heyecanlandığım bir test. Siz de heyecanlanın. Bekliyorum. Ne olduğunu söyleyeceğim. Hangi grup hepsi karakterisin? Hepiniz benim nasıl grup hepsi sevdiğimi biliyorsunuz değil mi? Ee, o yüzden grup hepsi hangi karakter olduğumu öğrenmem lazım. Umarım Gülçin çıkar. Çünkü Gülçin'e aşığım. Yaşım on sekiz yirmi dört arası. Ünlü bir bestecisin diyelim. Bestelerini nerede yapardın?
Çalışma odamda yapardım herhalde. Yatakta da yapabilirim, emin değilim. Şu anki ruh halin hangi görseli anlatıyor? Video çektiğim için mutluyum. İçerik bulduğum için. İçerik de denmezdi buna, saçma sapan bir şey. Her hangi her konuşamadım. Herkesin sevdiği bir ders vardı. Seninki hangisi? Matematik. E yemeden olmaz. Aşağıdaki yemeklerden en çok hangisini seviyorsun? Dolma. Yaprak sarması yani. Edis. Playlistim. Soruları okumadan cevap veriyorum bu arada. Üşendim soruları okumaya. Son olarak sence bu organlardan hangisi? Beynim. Gülçin çıktım. Asla soruları daha önceden öğrenip e, hepsini deneyip Gülçin çıkmanın yolunu bulmadım. Kesinlikle dürüst davrandım. Gülçin Ergül çıktığıma göre bunu da devam edebilirim. Şimdi ben bunu çok merak ediyorum. Ben kişiliksiz bir insan olduğum için e, bu on soruda gerçekçi yüzde yüz seni anlatacak kişilik testi diye bir şey buldum o ne diyor da. Ve kişiliğimi çok merak ediyorum. Ee, bence kişiliksiz falan çıkarım, karaktersiz çıkarım gibi geliyor bana. Tamam, şaka yapma. Kendimin de çok üstüne geldim. Ben dünya en iyi insanıyım da bu arada. Herkes haddini bilsin. Neyse. Ee, kişilik testi yapacağız şimdi. Merak ediyorum kişilik testimin ne olduğunu. Kişilik sonucumun ne olduğunu mu? Neyse. Öncelikle içinde kop-, fırtınalar koparken etrafındaki insanlara bunu belli etmeme gibi bir huyun var mı? Konuya göre değişir. Ama genelde ben mutsuzsam herkes mutsuz olsun isterim. Peki ya bu görselle dikkat edince baktığında içinde bu duygulardan hangisi oluştuğunu hissediyorsun? Hiçbir şey. Hiçbir duygu hissetmiyorum. Hiçbir şey var mı? Korku, yalnızlık, ölüm, çaresizlik, hüzün daha fazla. Hüzün diyeyim bari. Hiçbir şey hissetmedim oysa. Aşık olduğunda duyguların mı yoksa mantığın mı daha ağır basıyor? Şimdi bir şey diyeceğim. Ben hiç aşık olmadım. Bunu nereden bileyim? Ne alaka karakterimle aşık olmam? Daha önce hiç aşık olmadığım seçeneği de yok. Ben de böyle ka- taktikler yoktur. Olduğum gibiyimdir. Bam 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 seçeneğini işaretliyorum. Bam bam bam'ı ben uydurdum orada. Ama ben daha önce hiç aşık olmadım. O yüzden bilmiyorum. Allah aşkına bana aşık olabilecek biri varsa ona aşık olmaya karar verdim. Yorumlara yazarsa sevinirim. Şu hayatta en korktuğum şey yalnız kalmak. Başarısız olmak. Başarısız olmaktan çok korkmuyorum. Çok alışık olduğum bir şey. <laughs> Sevdiğimi kaybetmek, aldatılmak, ölmek hiçbir şey. Hiçbir şeyden korkmuyorum galiba ben.
Hmm, şöyle bir kay- keyif kahvesi içecek olsan şekerli mi içersin? Şekersiz, şekersiz mi? Şekersiz içerim. Bir arkadaşın oldukça üzgün ve mutsuz görünüyor. Ne yaparsın? Hiçbir şey yapmam. Bana ne? Karışmam. Kendi haline bırakırım. Nasılsa o konuşmak isterse yanıma gelir. Etrafında olmaya çalışırım. Hiçbir şey yapmam. Konuşmak isterse gelsin anlatsın. Bana ne? Peşinde mi koşacağım yani o kadar? İçimde çıka içinden çıkamadığın bir durumda birine bahsetmek istiyorsun. İlk kime gidersin? Arkadaşlarıma, aileme, sevgilime, sevgilim yok. Yeter artık, sevgilim yok. Kendi kendime çözmeye çalışırım. Kendi kendime çözmeye çalışırım. Kimseye anlatmam ya. Bana ne? Onlara ne benim içinden çıkamadığım sonuçtan. Daha önce her şeyden sıkılıp başını alıp gittiğin oldu mu? Ya hayır olmadı. Annemden babamdan izin almam gerekiyor. Onlar izin vermeden çekip gidemem. İnsanlara olan güvenin beş üzerinden bir puan versen kaç olurdu? bir olur. Kimseye güvenmiyorum. Ve son olarak bir partidesin ve karşında sürekli sana bakıp gülümseyen biri var. Ne yapardın? Kör herhalde. Neyse. Dur bir dakika. Yanına gider konuşurum. Ben de ona bakıp gülerim. Hiçbir şey yapmam ne? Hiçbir şey yapmam, ne uğraşacağım. Sapıktır. Tecavüz edecek belki beni yani. Tamam, abarttım birazcık da. Yuh yani. Niye bakıp gülüyor? Sapık mısın abi? Kendine engeller koyan birisin. Kişilik tipin bu mu yani? Bu mu? Böyle kişilik tipi mi olur? Kişilik tipin ne? Kendine engeller koyan biriyim. Böyle bir cevap kabul etmezdim biri bana böyle bir şey dese. Neyse, saçma sapan testler çözdük. Artık video atmadım da demem. Umarım daha güzel bir içerik bulurum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben olsam izlemezdim. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, cart curt yapmayı unutmayın. Yapmıyorsanız da canınız sağ olsun. Ben saldım artık. Bye. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olun ya. Salmadım bu arada. Şaka yaptım. Kanalıma abone olun. Kaşımda ne var ya? Hiç uyarmıyorsunuz daha. Neyse. Bye bye.